Arkadaşlar merhabalar, fizika ile derste devam ediyoruz. Bugün güneş tutulması, ay tutulması ve kutu deneyine bakıp biraz da soru çözeceğiz. Arkadaşlar <clears throat> dünya hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında hareket eder. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi sırasında arkadaşlar gece ve gündüz, güneş etrafındaki hareketi sırasında ise mevsimler oluşacaktır. Tabii bu süreçte aramızda ay var. Ay güneşle dünya arasına geldiği konumlarda arkadaşlar güneşten gelen ışınlardan dolayı dünyanın belirli bir bölgesi ışık almaz. Bu olaylara ay tutulması diyeceğiz. Bakın şu şekildeki konuma geldiğinde güneş, ay ve dünya. Güneşten gelen ışınlardan dolayı ay bir kısmını kapatacaktır. Bakın şöyle çiziyorum. Üstten gelen ışınlardan dolayı bu bölgeye ışık gelmeyecek. Alttan gelen ışınlardan dolayı şu bölgeye ışık gelmeyecek ve dünyanın şu kısmına arkadaşlar bu durumda ışık gelmeyecektir. Ve bu kısımdaki kişiler güneşi güneşten ışık alamadığı için karanlık gözükecek ve buna ay tutulması diyeceğiz. Tabi ay tutulması değil, aydan dolayı güneş tutulması diyeceğiz. Arkadaşlar ay tutulmasına bakalım. Güneş, dünya ve ay. Dünya güneş ile ay arasına girdiği zaman arkadaşlar güneşten gelen ışınlar dünya tarafından tutulacağı için ayın belirli bölgelerine belirli zamanlarda ışık gelmez. Bakın güneşten dolayı çizelim. Güneşten gelen ışınlar dünyanın üst ve alt taraflarından geçecek. Şu bölge üst taraftan, burayı çiziyorum arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar doğrusal çizmeye çalışıyorum. Dikkat edin. Bu bölgede oradan ışık almayacak. Bakın şu bölgeye girdiğinde arkadaşlar burası ışık almayacağı için şu bölgeye karanlık olarak göreceğiz. Tabi dünyada o anda gece olan her yerden aynı anda ay tutulması şekildeki gibi gözükür. Tabi şimdi ay arkadaşlar kendi ekseni etrafında ve dünya da kendi ekseni etrafındaki bir tam turlarını yirmi yedi nokta üç günde tamamlarlar. Bu kendi ekseni etrafındaki dönme periyotları birbirine eşit olduğu için arkadaşlar biz dünyadan baktığımız zaman ayın hep aynı tarafını görürüz. Hani denir ya, ayın gözükmeyen bir tarafı vardır. Görünen kısım ve görünmeyen kısım. Hiçbir zaman için arka kısmını göremeyiz. Bunun sebebi de dünya ve ayın periyotlarının eşit olması. Tabii arkadaşlar ay şimdi dünya etrafında dolaşırken bakın şu bölgelere geldiğinde güneşten tamamen ışık alacağı için tamamen aydınlık görüyor. Şu bölgeye geldiğinde bakın şuraya çiziyorum. Buraya geldiğinde hiç ışık almayacaktır.
Tabi bu dönme olayını devam ettirip tabi şu dönme sırasında güneşle dünya arasına girdiğinde ise ne gerçekleşiyordu? Güneş tutulması. Arkadaşlar ışıktaki ilginç olaylardan bir tanesi de bu kutu deneyimizdir. Şekildeki bir kutunun önüne bir tane küçük bir delik açalım ışığın gireceği şekilde ve önümüze şekildeki bir ışık kaynağı koyalım. Bu arkadaşlar ışık kaynağı. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınlar arkadaşlar delikten geçip kutu içerisinde bir bölgeyi aydınlatacaktır. Işığın doğrusal yolla yayılmasından dolayı bakın üstten gelen ışınlar doğrusal yolla yayılıp buraya, alttan gelenler de buraya gelecektir. Ve arkadaşlar ışık kaynağının tam tersi biçiminde burada bir aydınlık bölge oluşturacaktır. Burada oluşan aydınlık bölge için arkadaşlar görüntüyü konuşacak olursak görüntü zahiri yani sanal görüntüdür. Gözle görebiliriz. İkincisi arkadaşlar boyu için yorum yapacağımız zaman arkadaşlar ışık kaynağının boyuna H, oluşan görüntünün boyuna da H üssü diyorum. Arkadaşlar H ile H üssü şuradan şöyle burayı tekrar şöyle bir e, çizelim. Şurayı da çizdiğimiz. Arkadaşlar yine benzerlikten gelir. Şu üçgenle bu üçgenin benzerliğinden gelir. Arkadaşlar eğer A uzaklığı B'ye eşitse, yani ışık kaynağının kutuya uzaklığı kutunun ön ve arka kısımları arasındaki uzaklığa eşitse ışık kaynağı ve aydınlık bölgenin boyları eşittir. Ama şimdi düşünün, şu B'yi uzattığımı düşünün arkadaşlar. Arka kısmı ileri alıyorum. Bu ışınlar böyle açılarak gideceği için burada arkadaşlar daha büyük bir görüntü oluşturacaktır. Dolayısıyla eğer B uzaklığı A'dan büyükse, B uzaklığı A'dan büyükse aydınlık bölge ışık kaynağının boyundan daha büyük olacak. Tabi tersine A daha büyük B'dense, yani şuraları aldığımı düşün arka kısmını, burada daha küçük bir aydınlık bölge oluşacaktır. H da H üstünden büyük olacaktır. Bunun için arkadaşlar görüntü boyuyla ilgili yorum yaptırabilirler. Görüntünün zahiri yani sanal ya da gerçekliği üzerine yorum yaptırabilirler. Bunlara dikkat edeceğiz. Arkadaşlar şimdi de fotometreye bakalım. Fotometre ışık şiddetini belirlemek için kullanılır. Yani daha doğrusu bildiğimiz bir ışık kaynağının şiddetiyle bilmediğimiz başka bir ışık kaynağının şiddetini bulmak için kullanılır. Mesela I biri biliyoruz, I ikiyi bilmiyoruz. I ikiyi bulmak için fotometre kullanacağız. Arkadaşlar beyaz bir kağıt aldık. Tam ortasına yağ lekesi damlattık. Bu yağ lekesinin soluna ve sağına birer ışık kaynağı koyalım.
Arkadaşlar eğer I birin yağ lekesi üzerinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E bir ile I ikinin yağ lekesi üzerinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti eşit olduğu anda arkadaşlar oradaki yağ lekesi gözükmeyecektir. Gözükmez. Yani bir sihirbazlık gibi. İşte yağ lekesi gözükmediği anda arkadaşlar bunların aydınlanma şiddetleri eşit olacak. Bunun yardımıyla I bir ile I iki arasındaki ilişkiyi yazabiliriz. Hadi yazalım. Arkadaşlar I bir I iki eşit olacak. Aydınlanma şiddetini hatırlarsanız E ile gösteriyorduk ve I bölü D kare çarpı cos alfa buluyorduk. Tabi burada dik olduğu için cos alfayı kullanmayacağız. Çünkü cos doksan bir burada da önemi yok. Şimdi arkadaşlar bunun buradaki aydınlanma şiddeti I bir bölü D birin karesi eşit olduğu anda I iki bölü D ikinin karesi yağ lekesi gözükmüyorsa işte bu formül yardımıyla bildiğimiz bir ışığın şiddetiyle bilmediğimiz başka bir kaynağın ışık şiddetini hesaplarız. Arkadaşlar kutu deneyiyle ilgili bir soruyla devam edelim. Şekildeki küpün ön yüzeyinde bir delik varken mum alevinin küpün arka yüzeyinde görüntü oluşturmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar hatırlayalım. Işığın doğrusal yolla yayılmasından dolayı buradan gelen ışık ışınları alt tarafa, alttan gelen ışık ışınları üst tarafa gidecek ve burada bir görüntü oluşturacak ya da aydınlık bölge. Hangileri doğru? Arkadaşlar görüntü zahiridir. Evet, kutu deneyinde oluşan görüntü zahiriydi. Görüntünün boyu alevin boyundan büyüktür. Şimdi arkadaşlar görüntünün boyuyla alevin boyu için şu uzaklıklara bakacaktık. A'ya üç A. Arkadaşlar alevin boyu H ise görüntünün boyu buradan üç H çıkacaktır. İsterseniz böyle çizip benzerlik yaparak da bulabilirsiniz. Kutunun uzunluğu mum alevinin kutuyu uzunluğundan daha büyük olduğu için görüntünün boyu alevin boyundan büyüktür. Evet, hem de üç kattır. Görüntünün boyu alevin boyuna eşittir. Yanlış, bunun olabilmesi için şu uzaklıkların birbirine eşit olması gerekir. Arkadaşlar fotometre ile ilgili bir tane sorumuz var, ona bakalım. Fotometre deneyinde perdenin iki tarafındaki ışık kaynaklarından dolayı perdeki yağ lekesi görülmemektedir. Buna göre yağ damlasının görünmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yağ lekesinin gözükmeme sebebi iki kaynağında yağ lekesi üzerinde oluşturdukları aydınlanma şiddetlerinin eşit olmasıydı. Bakın buna dikkat edelim. Aydınlanma şiddetlerinin eşit olması. Yani I bir bölü D birin karesinin I iki bölü D ikinin karesine eşit olması. Buna göre yağ damlasının görünmemesi nedeni nedir? Bakalım. Işık şiddetlerinin eşit olması. Arkadaşlar ışık şiddetlerini bilemiyoruz. I bir bölü D bir, I bölü D karelerinin eşit olması. Dolayısıyla yanlış. Kaynaklardan dolayı perdenin her iki tarafında oluşan ışık akılarının eşit olması. Arkadaşlar ışık akısıyla ilgimiz yok. Uzaklıkların eşit olması. Hayır. Galiba denizde çıkacak. I bir ve I iki ışık kaynaklarının perdenin her iki tarafındaki O noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddetlerinin eşit olması. Evet, yağ lekesi gözükmeme sebebi aydınlanma şiddetlerinin eşit olmasıdır. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde düzlem aynalara geçeceğiz. Bu konuyla ilgili elinizdeki kitaptaki soruları çözmenizi tavsiye ederim.